Hatay'ın Defne ilçesi Bahçeköy mahallesinde doğum günü kutlaması esnasında havai fişek patlatan vatandaşların eğlencesi yangınla son buldu. Havai fişeklerin düştüğü bahçe alevlere teslim oldu. Yangını gören mahalle sakinleri durumu 112 acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine olay yerine jandarma, ambulans ve itfaiye ekipleri sevk edildi.
Doğum günü partisi. Havai fişek patlatmışlar. Havai fişekten dolayı bizim bahçe tarafına geldi. Yangın çıktı. Yani istemeyerek herhalde bu şey oldu böyle. Yani kasti bir şey yok burada. Kesinlikle bir kasti bir şey yok. Bu da hemen alevlendi. Bu sefer zarar gördü. Bir sürü şey itfaiye geldi. Evet, itfaiye erleri geldi. Jandarma geldi. Halk geldi. Söndürdük. Çok şükür yani ufak bir zararla atlattık. İşte benim kovanlarım burada yandı. 30 tane kovana yakın bir telef şey oldu. Zarar oldu.
Kısa sürede bölgeye gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek kısa sürede söndürdü. Havai fişeklerin sebep olduğu yangında bahçe sahibi Ali Karadağ'a ait 30 arı kovanı zarar gördü. Karadağ yangından dolayı komşusundan şikayetçi olmadı.